Firat Üniversitesi Sivil Havacılık Yüksekokulu öğrencileri için apolet takma töreni düzenlendi.
Firat Üniversitesi Sivil Havacılık Yüksekokulu tarafından yedi Aralık Uluslararası Sivil Havacılık Günü nedeniyle Dünya Sivil Havacılık Günü kutlamaları ve apolet takma töreni düzenlendi. Atatürk Kültür Merkezi'nde düzenlenen törene Firat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fahrettin Göktaş, fakülte dekanları, öğretim üyeleri ve öğrenciler katıldı. Sivil Havacılık Yüksekokulu Müdürü Profesör Doktor Muhsin Tuna Gençoğlu, Sivil Havacılık Yüksekokulu olarak üç bölümle eğitim öğretim faaliyetlerini sürdürdüklerini belirtti.
İnsanların uçmayı istemelerinin en önemli nedenlerinden biri özellikle ulusal güvenlik ve askeri amaçlı olduğu için dünya savaşları sırasında uçak teknolojileri gelişmiş ve savaş uçaklarıyla özellikle gelişen bir döneme girdiğimizi görüyoruz.
Firat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fahrettin Göktaş, Havelsan'dan simülatör almayı hedeflediklerini kaydederek Sivil Havacılık Yüksekokulu'na bütçe ayrıldığında yatırım yapacaklarını söyledi.
Sivil Havacılık Yüksekokulu bizim için önemli bir bir akademik birimimiz. Biz o birimin daha da gelişmesini isteriz. E, hocam söyledi az önce, üç bölümümüzde eğitim öğretim devam ediyor. Bunlardan iki tanesi sivil havacılık tarafından sertifikalı bölümlerimiz. Ancak bir bölümümüzle ilgili e, aslında hocamın ciddi gayretleri var fakat biraz e, bütçe problemlerinden dolayı biz biraz geciktirdik. Havelsan'dan almak istediğimiz bir simülatör var. Onu da alacak olursak aslında geriye sadece bir hangar ve pist kalıyor. Onlar da yani maalesef bu konudaki yatırımlar, yani bize bir pist çok basit gelebilir ama e, çok pahalı yatırımlar. O yüzden bütçe imkanları inşallah bu önümüzde iki bin yirmi iki yılında e, uygun bir bütçe bulabilecek olursak bu konuyu da inşallah halletmiş olacağız. Yani biz e, aslında bu konuda girişimlerimiz var, müracaatlarımız var. iki bin yirmi ikinin başlarında Havelsan'la bir protokol imzalayarak o yazılımı sizin hizmetinize sunacağız.
Konuşmaların ardından Firat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fahrettin Göktaş tarafından Havacılık Elektrik Elektroniği Bölümü, Uçak Bakım ve Onarım Bölümü ve Hava Trafik Kontrolü Bölümü öğrencilerine apoletlerini taktı.